Merhaba kıymetli kristallerim. Beni takip edin ya da etmeyin. Her birinizi niyet alarak bir ilişki açılımı gerçekleştireceğim. Şimdi sadece aklınızdaki kişiyi düşünün bakalım. Ondan mesaj gelecek, ondan haber gelecek. Ee, ve niyetinizi aldıysanız ben başlıyor olacağım. Aslında ilişkinin başı ölüm kartıymış. Her ikiniz de bu ilişkiyle birlikte küllerinizden yeniden doğmuşsunuz. Birbirinize şans vermiş ve tüm geçmişi aynı anda, aynı zamanda belki de geride bırakmışsınız ve bu ilişkiye şans vermişsiniz. Yeni bir sürece birlikte başlamışsınız. Özellikle e, erkekler kadınları hakikaten ilişkinin başlarında baş tacı yapmış. Yani sen benim için çok kıymetlisin enerjisi var burada. Çok güzelsin, işte e, beni e, her türlü yönetebilirsin, sen ne istiyorsan o olur gibi erkeklerin tavır ve davranışları bu şekilde e, olmuş bu ilişkiye dair. Ve size baktığımda her zaman onun için, bu aşk için kadınlar mücadele etmişler. Erkekler evet çok sevmiş, özellikle görsel olarak beğenmişler. Çok fazla burada e, İmparatoriçe diyor ki ben her halinle sevdim seni, her halinle beğendim seni ve özellikle dış görünüşe çok önem vermişler. İlişkinin başlarında sizden çok etkilenmiş görünüyorlar. Kadınlar ise diyor ki e, ben bu ilişki için ne gerekiyorsa yaptım. Elimden gelen her şeyi fazlasıyla yaptım, mücadele ettim ama şu anda her ikinizin de ortak pozisyonu kılıç dokuzlu. İkiniz de huzursuz, mutsuz, keyifsiz zamanlar geçiriyorsunuz. Her ikiniz de gözyaşları döküyorsunuz. Her ikiniz de çok mutsuz görünüyorsunuz. Yani aslında ilişki bir şekilde bütün kederi, sıkıntıyı, derdi geride bırakarak başlamış ve sonrasında birbirinize hakikaten çok değer vermiş, mücadele etmişsiniz. Ama belli ki şu anda ilişkide ciddi anlamda sorunlar var ve bu sorunlar geceleri bile sizi uyutamaz olmuş. Ve ya kabuslar görerek uyanıyor ya da pek de uyumuyorsunuz. Ama bu her ikiniz için de geçerli bir durum olarak görünüyor. Ve ileriki dönem ile alakalı diyor ki ben diyor seninle aslında ciddi düşünüyorum. Nikah bile düşünüyor aklınızdaki kişi. İleriki dönemde bu daha da çok böyle ateşlenecek görünüyor. Adalet kartı aynı zamanda adaletin de yerini bulacak olduğunu, bir adalet beklentisi içerisinde olduğunu da gösteriyor. Ya adalet beklentisi vardır erkeklerin ya da bu adaleti sağlayacaklardır da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi her halde kadınların, görüyor musunuz? İmparatoriçe ve Azize Tarot'un yani en mühim kadın kartları bunlar.
Ve her ikisi de aslında birincisi onun düşüncelerinde geldiniz. Onun size bakış açısı. İkincisinde ise kendi alanınızda geldiniz. Bakın Azize size diyor ki sen sabırlı ol. Neyin ne olacağını zaten biliyorsun. Kadınlara söylüyor bunu. Sen neyin ne olacağını biliyorsun. Sezgilerine de güven diyor. Burada duyguların ya da mantığını da boş ver. Sezgilerinle hareket et ve göreceksin tüm sırlar da ortaya çıkacak. Bilmediğin ne varsa bunları da bilecek, bunları da görecek, öğreneceksin. Kadınların özellikle sabırlı olmasını yine gösterdi kartımız her zamanki gibi. Peki bu yolculuk ölümle başladı ee, ve nereye varıyor? İki kart birden geldi. Pekala. Önce şunu açalım. Ee, evet. Gördüğünüz gibi yine bir e, adalet kartı gibi mühim bir kart geldi. Evet, bu ilişki artık yeni bir sürece doğru, yeni bir başlangıca doğru gidiyor görünüyor. Yeni kararlar alınacak. Alınan bu kararların arkasında da durulacak. Hiçbir şekilde ilişkide verilen sözler artık caymaya e, neden olmayacak. Daha doğrusu yani bir söz verdiğinde partneriniz, erkek olanlar artık caymayacak. Bu sözünün de arkasında duracak. Tamamen cesaretle ve kendine güvenle birlikte yeni bir sürece her ikiniz birden karar veriyor görünüyorsunuz. Neyse ki onun kartları da, erkeklerin kartları da harika, kadınların kartları da harika. O zaman ilişki ciddiyetle devam ediyor diyebiliriz. Aldık, kabul ettik. Beğenmeyi unutmayın. Takip edin ya da etmeyin. Her birinizi niyet aldım. Instagram Esra Büyükpakyüzlü tek hesabım. Takip edebilirsiniz. yedi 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 aktif.